Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Mert var.
Merhabalar.
Yine düştük yollara. Bu sefer hedefimiz Rostock. <clears throat> Yaklaşık 300 kilometrelik bir yolumuz var. Server şu anda 3000'e 3000 dolu arkadaşlar. Bakalım, umarım keyifli bir yol geçer. Başlayalım abi. Ufaktan.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bayağı bir bekledik bağlanana kadar.
Aynen abi. Server çok doluydu çünkü. Şöyle sola dönüşümüzü yapalım.
O kaldırıma çıktım. Daha garajdan çıkarken.
Daha ilk dakikalarda.
Aynen fail. Neyse dur bakalım.
Bekliyorum seni.
Böyle sinyalimizi verelim.
Lambaları da açarsan abi.
Aynen. Hadi bakalım.
Yolumuza devam. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar serverımız dolu. Yani 1-2 kişilik boş yer vardı, anca girebildik.
Ben de oyunu yeni aldım arkadaşlar. Pek bir fikrim yok.
Evet.
Yani biraz oynadım.
Gayet de beğendi arkadaşlar Mert oyunu.
Evet çok beğendim. Ben şimdiye kadar niye oynamamışım diye sordum kendime. Abi ben senin videoyu izleyince almaya karar verdim biliyor musun?
Umarız. Ha? Aynen, o video biraz kısa oldu ama ilk videomuz kanalda.
Yani tek başına
Aynen, tek başına sarmıyor. Bu arada arkadaşlar
böyle birlikte. Evet.
söyleyeyim, ileride konvoy videolarımız gelebilir. 5-6 kişilik. Şu an 2 kişiyiz ama artık bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar oyuna araç modu da geldi. SCS Software tarafından tamamen onaylanan bir mod. Bu mod sayesinde araç kullanabiliyorsunuz. Aracı edinmek için yapmanız gereken şey güncel update indirmek ve aracı galeriden satın almak. Tır alır gibi araç satın alıyorsunuz.
Ek bir not da düşeyim. Şu an için böyle söylentiler var. Pilot ve polis, yani adminlerin kullandığı polis arabası şeklinde. Polis arabasını kullanırsanız ve yakalanırsanız ban yiyorsunuz büyük bir ihtimal. Yani öyle bir açıklama var. O yüzden aracı skinlerken dikkatli olmanızda fayda var arkadaşlar.
Peki bu modu şirketin kendisi mi getirdi yoksa dışarıdan mı şey oldu?
Dışarıdan oldu ama şirket tarafından tamamen yasal olarak hani kabul edildi. Şirketin de desteklediği bir şey.
Ha, anladım.
Zaten arabaların markası da Skoda arkadaşlar. SCS Software'in de bir Çek Cumhuriyeti firması olduğunu düşünürsek, yani reklam, kendi arabalarının reklamlarını kendi oyununda yapıyorlar diyebiliriz.
Ha, adamların gururu bu oyun ya.
Aynen öyle.
Oynamayan bir ben vardım, ben de aldım yani.
Çok geride kaldın herhalde.
Evet, o virajda sen kaptırdın gittin.
Aynen. Tırımızın dışarıdan görünümü arkadaşlar. Mert'i beklerken size de göstereyim. Ben yavaş yavaş gidiyorum abi, 50 kilometre.
Bu arada tamam abi, sen yavaş git, ben yetişirim sana. Benzin almayı unutmayalım.
Aynen, yarım depo benzinimiz var. Merhaba sana da merhaba. Kervan Lojistik. Sait Can herhalde Niki arkadaşım.
Abi sen bayağı gitmişsin ya, hiç göremiyorum seni.
Yani 600 metre var aramızda. Ben 50 ile gidiyorum yavaş yavaş.
Bu bahsettiğin DLC'den ben de almayı düşünüyorum bu arada.
İskandinavya derecesi mi?
Aynen.
O çok güzel ya.
Abi Norveç'i çok severim.
Aynen, Norveç, İsveç anımsatıyor yani.
Peki karlı olunca yollar sürüşte bir değişiklik oluyor mu?
Evet. Tır kayabiliyor.
Çok güzel.
Aynen, frenler tutmayabiliyor. <clears throat> O çok iyi bir şey ya.
Evet evet.
Bayağı laglı bir arkadaş geçti yanımdan.
Aynen bana da geliyor. Çarpmasa bari. Güzel. Çok laklı.
<laughs> Sende araç var mı? Satın aldın mı?
Yok. Atmadım daha. Araç aslında büyük konvoy yapanlar için güzel bir şey ya. Büyük lojistik firmaları var böyle 30-40 kişilik konvoy yapıyorlar. Onlar için gayet yarayışlı olabilir ama
Hangi açıdan şey olur? Faydası olur?
yani faydası dediğim işte pilot olarak hani önde ve arkada, konvoyun önünde ve arkasında
Hmm,
konvoyu bildirmek için olabilir yani.
mantıklı.
Aynen.
Böyle bir 300 metre ileriden gitse mesela.
Aynen aynen. Yoksa şey için bir amacı yok diye düşünüyorum ben. Hani tek takılıp sağda solda gezmek. Araçta yük de taşıyabiliyorsunuz ama hani o da yasak sanırım.
Tabii ya
User disconnected from your channel.
Hani gerek yok. Yine arkada kaldım.
abi, işte noob olduğum nasıl belli yani.
Adam geri geri çıkıyor abi, dikkat et. <clears throat> 160 kilometrelik yolumuz kaldı.
Girdim abi sağdan.
Bekliyorum. Hı hı.
Abi radyonun sesini kıstığım halde duyuyorum şu an onları.
Yukarıdan kapatacaksın. Şeyden, telsizden.
Hmm,
Yukarıda telsiz var ya.
anladım.
Merhaba merhaba, sana da merhaba.
Abi nasıl açıyorsun bu kadar farkı ya?
Ya bilmiyorum. Kaç ton senin? 16 ton benim.
Bir saniye bakayım. 22.
Ondan olabilir.
Olabilir.
Bir de bende Volvo var. Volvo vermiş.
Mercedes.
Oo, Mercedes.
Ya bana Mercedes daha bir konforlu gibi geldi ama.
Konforlu ama oyunun en düşük beygirli aracı. Yani en dandik aracı diyebilirim.
De beklenmiyor Mercedes'ten yani.
Aynen öyle. Benzinimiz yetecektir ya. 100 kilometre kaldı.
Öyle mi?
Hani 109 kilometre var. Almaya gerek yok.
Benzin alınca şirket mi karşılıyor? Sana verilen paydan düşüyor mu?
Kendi tırın olduğu zaman sen kendi cebine ödüyorsun ama
Yani.
oyunun tırını kullandığın zaman kendisi ödüyor. Bu yollar tenha.
Evet ya, demin trafik falan vardı.
Aynen.
Aksiyon yaşadık. Videoda denk gelmedi.
Bayağı bir troll arkadaşlar vardı. Kaza yaptıran. Şöyle bekleyeyim ben seni. Çok açıldı aramız.
Bu arada yakın zamanda The Forest videoları da gelmeye başlayacak.
Evet arkadaşlar.
Bunu da buradan duyuralım.
Aynen The Forest. Yeni yeni oyunlar.
Üf. Üf. Ne kaza yaptı biliyor musun adam? Çok fena kaza yaptı yanımda.
Düz yolda mı?
Evet. Bana korna çalıyordu. Çok hızlı geliyordu abi.
Geliyor.
Aynen. Abi ben 82'ye sabitledim böyle. Gidiyorum.
Tamam.
Tıngır tıngır.
Biraz da sen geç hadi.
Tamam. Sen dururken bize yakışmaz ama.
Estağfurullah. Biraz da böyle olsun.
Ne oldu, solladın mı? Tüylü bamya.
Kaç kilometre diyor sende?
Abi kaç diyor? 54.
Aman 59, 58 dedi. Yakın yerlere verecek. Veya aynı yere verecek.
Olabilir.
Hı.
Aynı yeri verirse benim aracı da sen park etsene.
<laughs> Arkadan bir arkadaşımız hışımla geliyor.
Bir sağa çekeyim de.
Hadi bakalım. Az önceki laklı arkadaşım sanırım.
Yok, o maviydi.
Öyle miydi? Geçtim ben yenisini.
Aynen.
Hız sınırı ihlal yedik. Radar var, dikkat et.
Abi ben hep dikkatliyim.
<laughs>
Sen düşün yani. Ben sabitledim 82'ye.
Sağa dönüş var. Yavaş yavaş. Yavaş.
Biraz hızlı girdim sanki ama kurtardım ya.
Aynen, ben de hızlı girdim. Yavaş. Hayır. Takla.
Yapma.
Arkadaş çok laglı. Adım adım gidiyor. %7 hasar verdi. Ve Rostock keşfedildi arkadaşlar. Şöyle sola dönüş var.
Rostock'a ben ilk defa gelmişim.
Aynen.
Bunun yanından geçebilir miyim ya acaba şöyle?
Çok tehlikeli ya.
Şöyle sağa dönelim.
Abi ben buraya giriyorum. Aynı yerde değilmişiz.
Araba burası da bende. Aynen. Tırımızı da park edelim abi. Edebilirsek.
Ben bunu park edene kadar sen ikinci yolu da gidersin.
Bakalım yemeyecek ilk seferde herhalde. Biraz acemi acemi ama. Abi.
Dalga geçiyorlar abi benimle.
Oldu abi, ben park ettim. Bakalım ne verecek.
Abi ben de ucu ucuna.
Çok iyi verdi.
Ne verdi abi?
Çok iyi verdi. Hasarımızla beraber yükümüzü teslim ettik. İstersen videoyu bitirelim.
Bitirelim abi, ben daha uzun sürer.
Sen park ede dur.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Dediğimiz gibi The Forest videoları gelecek. Ve Euro Truck Simulator 2'de de konvoy şeklinde 5-6 kişilik bir ekibimizle yeni maceralara yelken açabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Olumlu ve olumsuz yorumlarınızı da video altına bekliyoruz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.
Yok.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.